Merhamet, İslam'ın en temel değerlerinden biridir ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatı da bu değerin en güzel örnekleriyle doludur. Onun yaşamında insanlara olduğu kadar hayvanlara, özellikle de kedilere gösterdiği sevecenlik ve şefkat günümüze kadar ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Rivayetlerde anlatıldığına göre bir gün Peygamber Efendimiz evinde istirahat halindeyken yanına bir kedi yaklaşır. Kedi onun elbisesinin ucunda uyuyakalır. Namaz vakti geldiğinde veya bir sebeple kalkması gerektiğinde elbisesinin ucunda huzurla uyuyan kediyi uyandırmamak için elbisesinin o kısmını usulca keser ve kediyi rahatsız etmeden yerinden ayrılır. Bu küçük ama anlamlı davranış onun hayvanlara olan derin merhametini ve saygısını gösterir. Peygamberimizin bu davranışı sadece bir hayvan sevgisi örneği değildir. Aynı zamanda tüm canlılara karşı duyarlı olmanın önemini vurgular. Onun merhamet etmeyene merhamet edilmez hadisi bu anlayışın özünü oluşturur. Bu hadis sadece insanlar arası ilişkilerde değil, insanla tüm mahlukat arasındaki ilişkilerde de geçerlidir. Dinimizde hayvanlara iyi davranmak, onları korumak ve ihtiyaçlarını gözetmek ibadet kadar kıymetli bir davranış olarak kabul edilir. Peygamberimiz hayvanlara eziyet edenleri uyarır, onlara iyi davrananları ise överdi. Kedilerse onun hayatında özel bir yere sahipti. Hatta kedi besleyen sahabelere de sevgiyle yaklaşır, onları teşvik ederdi. Bu hikaye günümüz insanı için de önemli bir mesaj taşır. Çevremizdeki hayvanlara karşı göstereceğimiz küçük bir şefkat aslında toplumsal huzurun, vicdanın ve insanlığın temelini oluşturur. Merhamet sadece bir duygu değil, bir davranış biçimidir. Hayvanları korumak, onlara zarar vermemek, ihtiyaçlarını karşılamak, modern şehir yaşamında bile unutmamamız gereken önemli bir sorumluluktur. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bu örnek davranışı bizlere empati ve anlayışın sınır tanımadığını, insanın kendi rahatından bile fedakarlık yaparak başka bir canlının huzurunu gözetebileceğini gösterir. Sonuç olarak Peygamberimizin kedilere gösterdiği merhamet, İslam'ın evrensel şefkat değerinin canlı bir örneğidir. Merhamet etmeyene merhamet edilmez hadisini hayatımıza uygulayarak hem insanlara hem de hayvanlara karşı daha duyarlı, daha adil ve daha şefkatli bir toplum olabiliriz. Bu değerli mirası yaşatmak aslında insanlığın ortak vicdanını güçlendirmek anlamına gelir.